Beşiktaş, Lazio'da beklentilere karşılık veremeyen Nuno Tavares için bastırıyor. Portekizli sol bekin geleceği her geçen gün Lazio'dan uzaklaşıyor. Ancak Beşiktaş'a değil de Como'ya kaymaya başladı gibi bir durum ortaya çıktı. Lazio Sportif Direktörü Angelo Fabiani, bu transferden elde edilecek karı artırmak için çalışıyor. Lazio, Tavares'in satışından elde edeceği gelirin yüzde otuz beşini Arsenal'a vermek zorunda. Şu anki tabloda Nuno Tavares için en ciddi ve avantajlı seçenek Beşiktaş. Suudi Arabistan'dan gelen yüksek bütçeli teklifler, Lazio için finansal açıdan hala cazip bir alternatif. Como da Tavares'i kadrosuna katmak istiyor. Oyuncunun haklarının yüzde otuz beşini elinde bulunduran Arsenal de bu transfer için Como'yu tercih ediyor.